Evet, yazlık dışarı salmamızı iskeletini bugün bitirdik arkadaşlar. İnşallah çarşamba günü de telini alacağım. Bu arada yavrular saldım, yavrular uçuyor. Yeni yavrularımız. İnşallah sonları güzel olur. Buradan da atmacayı gördük, hayırlı işler. Buna koymuş kaldırdık ya. Lanet olsun. İnşallah yükselmezler. Yükselirlerse o da kısmetini alır bizden, yapacak bir şey yok. Şöyle oturayım daha da inerlerse insinler. Çünkü yükselirlerse yanacaklar. Vallahi salmam güzel oldu. Üstünü güzelce kapatacağız. Yanlar tel olacak. Pimapen kapı çıkacak. Aferin, aferin Aram, aferin. Gel yerine gel, aferin. Aferin oğlum, aferin paşam, aferin. Vallahi çok güzel yavru uçuyor arkadaşlar. Aferin. Aferin. Bozun da maya cımbıldı ya. Gel. Şu kuşları da bir açayım. Bu arada Kızıl Arap'la. Kızıl Arap gene mi yumurtlamış ya? Yavrularımız burada, biri dumanlı, biri yanar döner. Şunları bir açayım da. Gel. Boz da yumurtadan sonra şımarmaya başladı. Daha yavrular çıkmadı ama. Bayağı bir yavru çoğaldı. Bu sabah hala yavrularımızın biri de öldü arkadaşlar. Nazar değdi yavrumuza. Yapacak bir şey yok. Kirli oraya patladı. Bu kirlinin kardeşi de öldü. <clears throat> Boz kafamıza patlıyor vallahi. Bunlar da yeni yeni. Eke söküyor bunlar. Bozun yavru çıktı çıkacak.
Pişt. Lan Suriyeli git lan. Git lan, hep sizden geliyor bu hastalık. Kuşum öldü zaten. Yürü git. Gerizekalı. Bunların getirdiği pisliklerden yavru öldü ya. İki günde öldü ala yavru ya. İki günde. Dün bir şey yoktu yani, yoktu derken ince bir rahatsızlığı vardı. Sabah kalktım hayvan ölmüş. Gel. Salman'ın iskeleti tam iki saat sürdü. Tek başımıza. Yavşağa gitmiş de kuşu orada kovalıyor. Şimdi patladı. Taklayı biraz azaltsa araya açacak, taklayı azaltmadı hayvan. Çok sıkı vuruyor taklayı. Takla aralarını bir açsa gittiğinin bir, bir o kadar daha gidecek hayvan. Hadi boz gel. Geç kızım, geç kızım, geç. İn. Bunun da yanına gitmeden inmiyor ya. Ne değişik huyu var bunun ya. Bu arada kümesin içini de bir göstereyim size. Kümesin içini de dün takalarını değiştirdim. Hmm, halamın yavru çıkmış kurban olurum. Babiş. Tek çıktı bu sefer yavru herhalde. Öbür yumurta çünkü cılttı.
Öbür kirli takal yavrumuz. Dumanlı dumanlı yumurtları. Kirli takal yavrumuz da tek büyüyor. Bunlar da niyeyse hep tek büyüyor yavrular, onu çözemedik. Bunlar da yeni yuvalarımız. Yeni yaptım bunları. üç, altı, sekiz, on hane. Çok da güzel oldu. Kümesi de bayağı genişlettik. Sarı yavrum çıktım babamla. Elim çekil bakın. Çekil bakın babam, çekil bakın babam. Yok, daha çıkmamış. Sarının daha çıkmamış yavrular. Bozum da aşağı yumurtladı. Bu boz hiçbir şekilde takalara yumurtlamıyor. Neyse. Hep yerlerde. Canı sağ olasın. Arap kızıla bak, Arap kızıla. Kurban olsun babası. İkinciyi atmış mı? Atmış. İyi. İkinciyi atmış. Hadi gelin de biraz güneşlenin siz. Gel bakayım. Gel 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 gel. Heh. Biraz güneşlenin siz. Bir dumanlı bir yanar döner atmış. Dumanlı perşemle yanar dönerde de bir ince perşem var gibi. Aynen. Dur babam dur, bir şey yapmayacağım. Maşallah ne güzel bakıyorlar ya. Vallahi var ya, helal olsun ha. Bizim kuşlar da böyle baba. Salmayı bitirirsin hayvanlar. Akşama kadar dışarıda gezerler. Üstü zaten gölge olacak. Zaten onun peşindeyiz. Gündüzleri kapıyı kapatmıyorum. Teli çekiyorum ama yetmiyor. Çatı katı oldu mu çok sıcak oluyor baba. İnşallah daha güzel olacak. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Bugünlerde böyle geçiriyoruz işte sıkıntıdan. Her gün bir şey yapıyoruz. Kirlimiz havada. Yumurtamız tavada. Allah'a emanet olun.